Mısır piramitleri hakkında bilinmeyenler. Çoğu kişi Mısır piramitlerinin sadece çok uzun bir süre önce yapıldığını ve etkileyici yapılar olduğunu biliyor. Ve Firavun kralların mezarları olduğu biliniyor. Giza Nekropolis'te 3 ünlü piramit vardır. Bunlar en ünlü Mısır piramitleridir. Fakat bunlar dışında 140 civarında piramit bulunmakta. Eski Mısır piramidi M.Ö. 27. yüzyılda Saqqara Nekropolis'te inşa edilmiştir. Basamaklı piramit adı verilen bu piramidin diğerlerinden farkı adından da anlaşılacağı üzere basamaklı olmasıdır. Basamaklı piramit en eski piramit olarak kabul edilirken en büyük piramit ise Giza piramidi veya Keops piramidi olarak adlandırılan Khufu piramididir. Piramidin özgün yüksekliği 146,5 metre iken şimdiki yüksekliği 138,8 metredir. 1311 yılında İngiltere'de inşa edilmiş Lincoln Katedrali'ye kadar dünyanın en yüksek insan yapımı yapısı olarak biliniyordu. Bu rekoru 3871 yıl elinde tuttu. Khufu piramidi dünyanın 7 harikasından biri olma unvanını aldı ve varlığını hala sürdürüyor. Piramitlerin yapımına katılan işçilerin sayısı 100.000 civarında olduğu tahmin ediliyor. Bu işçiler sanılanın aksine köle veya tutsaklardan değil, düzenli çalışan işçilerden oluşuyor. Bir piramidin yapımı tahmini olarak 200 yıl sürmüş ve piramitlerin hepsi aynı zamanda yapılmamıştır. Giza piramitlerine dünyanın en büyük monolit heykeli Büyük Sfenks tarafından bekçilik yapılıyor. Sfenks'in yüzünün Firavun Kefre'nin yüzünü temsil ettiğine inanılıyor. Mısır piramitlerinin tümü Mısır mitolojisine göre ölü dünyasıyla ilişkili Nil Nehri'nin batı kıyısında inşa edilmiştir. Eski Mısırlılar mücevher gibi çok pahalı eşyalarla gömüldüler. Onlar bu eşyaları öbür dünyada kullanacaklarına inanıyorlardı. Bilinen ilk piramit mimarı İmhotep, eski bir Mısır bilgesi, mühendis ve doktordu. Uzmanların hipotezlerine göre piramitler taş ocaklarından bakır keskiyle oyulmuş devasa taşlardan inşa edildi. Fakat bu taşların taşınmasında ve yerleştirilmesinde nasıl bir şey kullanıldığı bilinmiyor. Bu konu günümüzde tartışma meselesi olmaya devam etmektedir. Piramit yapımı için kullanılan tekniklerin zamanla geliştiği doğrudur. Daha sonraki piramitler ilk yapılan piramitler ile aynı şekilde inşa edilmemiştir. Eski Mısır'da piramit döneminin sona ermesinden sonra bugünkü Sudan'da piramit yapımına başlanmıştı. 12. yüzyılda Al-Aziz ve Mısır'ın 2. Eyyubi Sultanı Giza piramitlerini yıkmak için girişimde bulundular. Fakat piramitlerin sağlamlığı karşısında yapabildikleri sadece kuzey yüzüne dik bir delik açabilmek oldu. Keops piramidinde kullanılan bloklar 2 ila 30 ton arasında olmakla beraber 50 tonun üzerinde blokların da kullanıldığı biliniyor. Tam olarak bilinmemekle beraber Keops piramidinin ağırlığı yaklaşık 6 ton olarak tahmin ediliyor.
Ve Keops piramidinin yapımında yaklaşık 2 milyon 300 bin blok kullanıldı. Piramitler aslında cilalı beyaz kireç taşlarından yapılmış gövde taşlarıyla kaplıydı. Bu taşlar güneş ışığını yansıtıp piramitlerin bir mücevher gibi parlamasını sağlıyordu. Dışarıda muazzam derecede ısı olmasına rağmen piramitlerin içerisindeki sıcaklık sadece 20 derece civarında sabit kalıyor. Piramitlerin çok iyi korunmasının nedenlerinden biri yapımında kullanılan eşsiz harçtır. Bu harç normal taştan çok daha güçlü ve çok daha sağlamdır. Fakat nasıl yapıldığı bilinmiyor. Keops piramidinin içerisinde herhangi bir yazı veya hiyeroglif bulunmuyor.
Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.